Onu elediler. Onu af buyurun dehlediler. Hadi abi sen işine bak, buralar sana göre değil dediler. Gelişi sessizdi zaten. Umutsuzdu herkes. Geldi. Maçlardan sonra hevesli öğretmenler gibiydi. Ama talebe yoktu işte. E, talibi yoktu anlatacaklarının.
Sorusu olan? Yok, teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar. No question.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Laptop hocaları, medya locaları için kolay lokmaydı. Ama işte bir geldi bu, çivili yataklarda yatarım ben dedi. Kazandı. Kazandıkça sesler kesilmeye başladı. Bu konuşup da insan evladı dediğim böyle olur dedirttikçe sesi içine kaçtı bazılarının ve net şekilde gösterdi. Artık büyük dehaların değil, becerikli tatbikatçıların, geliştirmecilerin devrindeyiz. Hanımlar beyler, bu bir Domenico Tedesco hikayesidir. Bu hikayede gürültü yok, alkış yok, manşet yok. Hatta şüphe var, küçümseme var, saldırı var. Ama net fikri olan bir adam, egosu değil, sistemi konuşan bir adam var. İşte sessiz geliş, gürültülü sonucun hikayesi.